Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Karaca'nın hamur yoğurma makinesini izleyeceğiz. Biz 1500 wattlık olan modelini aldık. 1700 wattlık olan modeliyle arasında fark bayağı bir vardı diye hatırlıyorum. Şu anda fiyatlarını hatırlayamadım. Ve onun tek özelliği bundan farklı olarak haznenin üstünü kapatabileceğiniz bir tane saklama kapağı veriyordu. Biz onu o kadar paraya gerek olmadığını düşündüğümüz için almamıştık. Şu andaki güncel fiyatlarını hatırlamıyorum. 3 tane karıştırıcı çırpıcı ile birlikte geliyor. Bir tane hamur yoğurma esnasında yanlara yapışan hamurları vesaire sıçramaları toplaması için bir aparat var. Düz çırpıcımız var. Düz karıştırıcı aparatı var. Hamur yoğurma aparatı var. Ve ekstra sıçramaları engellemesi için bir aparat göndermişler. Makinenin üzerinde de belirtiyor. Ben size de söyleyeyim. Şu çırpıcı toplayıcı varken ve karıştırıcı ve hamur yoğurma kancası varken 4 dereceye kadar, çırpıcıyı 6. kademeye kadar çalıştırabiliyorsunuz. Hemen bunun takılmasını göstereyim size. Şu başta otomatik kilitliyor. Bunu kaldırmak için bunu aşağı doğru çevirmeniz ve kaldırmanız yeterli. Çok basit, çok sade bir düzenek yapmışlar. Şu düz kancayla göstereyim. Hemen şurada yerine oturttuğunuzda yukarı doğru ittirip çevirmeniz yeterli. Çıkartırken yine aynı şekilde sadece çevirmek çıkartmanızı sağlıyor. Tekrardan takayım. Bu kenardaki sıçrayan parçaları toplamak için de dikkat etmeniz gereken tek şey takım esnasında şu parçanın ön tarafa doğru gelmesi. Eğer bu parça çapraz arkalara doğru veyahut da yandaysa da bazen takması zor olabiliyor. Ön taraftayken takmanız gerekiyor. Hemen bu aparatı da takalım. Gerçi bunu ilk önce takmamız için biraz indirmemiz gerekiyor sanırım. Bunun üçünü birlikte takmamıştım. Belki de takılmıyor olabilir. Şu an emin olamadım. Evet, takılmıyor. Çünkü bu çok kenarda kaldığı için bunu engelliyor içine girmesini. Şu an böyleyken de takılmıyor diye biliyorum. Evet. Bunu takmamız için kapağın açık olması lazım. Şunu çıkartayım. Şunu rahatlıkla şimdi takabiliyoruz. Ve tekrardan bunu indirebiliyoruz. Yine ekstradan malzeme girecekseniz, sıçramasını istemiyorsanız hem burada haznesinden de koyabilirsiniz.
Ama bunların birlikte takılmayacağını ben de bilmiyordum. Şimdi sizlerle birlikte görmüş oldum. Değiştirelim. Hamur kancasını takalım. İlk kullandığımda biz biraz tabii nasıl kullanacağımızı da bilmiyorduk. Malzemeleri yavaş yavaş koymaya başladık. Sanki elle yoğururmuş gibi düşünerek yavaş yavaş içine girsin mantığıyla yavaş yavaş ekleme yaptım. Ve yanlış olduğunu fark ettim. Yani nasıl olsa makine yoğuruyor, fişe bağlıyorsunuz. Yani şöyle yaklaşık 1 metre bir kablosu var. Bütün malzemeleri içine atıp istediğiniz ayara getirip direkt çalışmaya başlatabilirsiniz. Hiçbir emek harcamadan, yorulmadan sadece elektrikten motorunun vermiş olduğu güçle birlikte çok güzel hamurlar yoğurabiliyor. Bu arada bütün parçalar makineye atılabiliyor. Bu çırpıcıya olsun, hamur yoğurma kancasına olsun herhangi bir yapışma yapmıyor. Gayet güzel malzemeler. Yine aynı şekilde bu toplayıcıya da yapışmıyor hamurlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Takip etmeyi unutmayın.